Tabii biz maratonda değiliz aslında, maratonun kıyısından gidiyoruz. Kaçamak yapa yapa.
Başkan devam, devam, devam.
Devam, devam.
Başkan hadi Trabzonlu. Sonuna kadar hadi.
<laughs> Ay, güzel bir an. Sabah Ankara'dan geldik ve maratona katıldık. Açılışını, daha doğrusu startını verdik. E, yüzüncü yılın maratonu. E, çok özel bir an. Yani neticede Cumhuriyet'in e, yüzüncü yılının anında yaşadığımız özel e, etkinliklerden bir tanesi. Keyifli bir gün olsun inşallah. Yine binlerce koşucumuz var. Dünyanın en önemli atletlerinden, elitlerinden katılan e, maratoncular var. E, ve de biliyorsunuz tabii Sultanahmet'te bitecek. Ve çok e, özel bir İstanbul manzarası sunuyor. E, evet, yani Boğaz'ın bu geçişi herhalde e, dünyada yok. Çok özel. Aynı zamanda e, yine tarihin çok özel izlerini taşıyan güzergahtan devam edecek koşu. Arkadaşlarım e, bu parkurun rekorunu da bekliyor açıkçası. E, İnşallah bu koşu vesilesiyle bu eforun, güzel duyguların, ferahları, kolay gelsin. E, insanlığa güzel bir e, ortam yaratmasını. Her şeyden önce barış, merhaba, barış diliyorum maraton vesilesiyle. Ee, özellikle
Şey ayarlamaya çalışıyorum.
yoksulluğun azaldığı, varlığın paylaşıldığı çok özel e, insanların talepleri olabilir tabii ama başta sağlığın, başarının, öğrencilerimize eğitim yaşamlarında başarının olduğu bir duyguyla koşuyorum. Onlar için dua ediyorum. Milletimiz için, memleketimiz için, cumhuriyetimiz için. Ee, ve bize bu güzel coğrafyayı, doğayı, bu güzel ortamı hediye ettiği için Atatürk'e ve silah arkadaşlarına minnet duyuyorum. Hissettiğim duygular bunlar. Bugün Anıtkabir'e de gideceğim. Ee, güzel bir gün, evet.
Güzel bir gün başkanım.
Güzel bir gün. Bir yandan farklı sorumluluklarımız ama en büyük sorumluluğumuz tabii İstanbul'a, milletimize olan sorumluluğumuz ama bugün aynı zamanda e, Anıtkabir ziyareti yaşamış olacağım.